Helal rızık. Gencin birisi Kabe'de hep "Ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım! Ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Allah'ım! Sana hamdü sena ederim" diye dua eder. Bu durum herkesin dikkatini çeker. Birisi, "Neden hep aynı duayı yapıyorsun? Başka bir şey bilmiyor musun?" der. O da anlatır. yedi sekiz sene önce yine Kabe'de iken içi altın dolu bir torba buldum. Tam bin altın vardı. İçimden bir ses, bu altınlarla şunları şunları yaparsın diyordu. Hayır dedim kendi kendime. Bu benim değil, başkasının malı. Kullanmam haram olur dedim. Bu sırada birisi, şöyle bir torba bulan var mı diye bağırıyordu. Çağırdım onu. Nasıl bir torbaydı? İçinde ne vardı diye sordum. Torbayı tarif etti ve içinde bin altın vardı dedi. Al öyleyse torbanı diyerek verdim. Adam torbayı açıp içinden bana otuz altın verdi. Pazara gittim. Temiz yüzlü genç bir esiri överek satıyorlardı. Gencin temizliği dikkatimi çekti. Yanlarına gittim. Bu köle için ne istiyorsunuz dedim. Otuz altın dediler. Adamdan aldığım otuz altını verip genci satın aldım. Bir iki yıl geçti. Genç çok çalışkan, çok edepliydi. Onu aldığıma çok memnun olmuştum. Bir gün onunla giderken karşıdan iki üç kişi geliyordu. Genç bana dedi ki, efendim, ben Fas emirinin oğluyum. Bu gelenler babamın adamları. Beni buldular. Senden beni satın almak isterler. Sen iyi bir insansın. Onlara otuz bin altından aşağıya satma dedi. O kişiler yanıma geldi. Bu esiri bize satar mısın dediler. Satarım dedim. altmış altın verelim dediler. Olmaz dedim. İyi ama sen bunu otuz altına almadın mı? Biz sana iki mislini veriyoruz dediler. Öyleyse gidin pazardan alın dedim. Artıra artıra yirmi bin altına kadar çıktılar. otuz binden aşağı olmaz dedim. Çaresiz kabul ettiler. Altınları verip genci alıp gittiler. Ben o otuz bin altınla iş yerleri açtım. Ticaret yaptım, daha çok zengin oldum. Bir gün bana arkadaşlar, çok zengin bir ailenin iyi bir kızı var. Babası yeni vefat etti. Onunla seni evlendirelim dediler. Ben de olur dedim. Nikah kıyıldı. Deve yükleri çeyizini getirdiler. Çeyiz arasında bir torba dikkatimi çekti. Kıza, bu nedir dedim.
İçinde dokuz yüz yetmiş altın var. Babam Kabe'de bunu kaybetmiş. Bulan gence otuzunu vermiş. Kalanını da bana hediye etti. Çeyizine koyarsın dedi. Demek ki bulduğum altınlar benim rızkım imiş. Vermeseydim haram yoldan gelecekti. Şimdi helal yoldan yine bana geldi. Bana yardım edip haramlardan koruyan, nice nimetler ihsan eden Yüce Rabbime hamd ederim.